Lap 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 lap.
Ay.
Aa, sinema gecesi yapacağız.
Sinema günü yapalım.
Ne oluyor abla?
Ben bir tane film buldum. Onu izleyelim mi?
Ablacığım ne oluyor?
Hangi film?
Kasa gördü.
Ha, söyle geç.
Ben de izleyeyim bir film var.
Wednesday mi?
Evet.
Ay o ne?
İzleyelim hemen.
İzleyelim.
Hadi hemen açıyorum.
Işığı kapatayım mı?
Filmi açayım öyle kapatırsın Ecem, bekle.
Tamam.
Şuradan geleyim açayım.
Ay ben bunu çok seviyorum.
Ben de. Film, iz, film izliyoruz Ecem, şu telefonu bırak.
Granny hapisten kaçmış.
Granny hapisten kaçmış.
Nasıl?
Bak. Aa, haberlere çıkmış. Ne yapacağız biz?
Ne yapacağız? Ne yapacağız biz?
Bilmiyorum.
Eee...
Bakmayın, siz oynamanıza devam edin.
Oyununuza devam edin.
Biz izliyoruz bir şey.
Yok siz oynayın oynayın.
Ben en iyisi gidip ışığı açayım.
Tamam hadi git aç gel. Tamam.
Antesini öyle.
Kızlar, Granny'nin ne işi var bizle?
Ya haberlere çıkmış, görmüyor musun ya?
Bırakın.
Hatta bu şehirdeymiş, bu ilçedeymiş.
Ne yapacağız?
Ne?
Lazım mı?
Yok yok gelmez.
Neyse şunu ya.
İstop. Anne bak.
Aa şuna bakın.
Onun oyun
En heyecanlı çocuklar oyun oynuyor değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ee, herhalde oyun oynuyor.
Bismillah.
Kız sesini.
Ben ben gidip bakacağım. Abla.
Bismillah ne oluyor?
Dur bismillah.
Şimdi.
Ay.
<laughs> Yine ben geldim. İntikamımı alacağım. Şimdi ilk olarak o küçük cadılardan başlayacağım. Merhaba kızlar.
Dur be, çığlık sesi geldi.
Çocuklar nerede?
Çocuklar oyun oynuyor değil mi? Hala.
Gidip bakalım hadi.
Gidip bakalım hadi.
Bir şey olduysa demek.
Ecem önüme geçin. Önüme geçin.
Nerede bunlar?
Hadi bakayım. Yoklar.
Neredeler?
Durun bekleyin. Telaş yapmayın. Belki tuvalete gitmişlerdir.
Ya Ubeyt, onlar tek başına nasıl tuvalete gidecek ama ne? Hadi gelin bakalım.
Ya bekle hayır. Hepimiz gitsek olmaz. Ece hayır.
Ben gideyim.
Ecem sen git bak.
Tamam hadi gidip bakayım ben. Tamam.
Ne oldu?
Yoklar ne yapacağız? Annemler bizi gebertecek.
Annemler bizi gebertecek.
Ya onlar bize emanetti.
Aklımda bir fikir var. Aklımda bir fikir var.
Ya.
Haberleri hatırlayın.
Granny!
Bu ses neydi ya?
Merhaba çocuklar.
Granny! Ubeyt kesinleşti. Çocukları Granny aldı.
Onlardan bir çabuk kurtulma, kurtarmamız lazım.
Ben Granny'nin evini biliyorum.
O zaman hadi yola koyulalım.
Hadi çabuk.
Birimiz gidersek bu Üçümüz de kaçırır. Onlar e, tek evden gitsin.
Ben gideyim. Ben gideyim.
Tamam Ece, benim de gelmem lazım.
Hafsa sen bizim bir tık küçüğümüzsün. Sen burada bizi bekle, tamam mı?
Hı hı.
Hafsa otur burada bekle bizi.
Hayır. Ben çok korkuyorum.
Sessiz ol. Ha çocukların ağlaması.
Ah!
Ecem bekle orada.
Ne yapacağım ben ya? Ne yapacağım?
Nereye gittin? Buradayım.
Gördüm seni, tamam.
Ne yapacağız biz şimdi ya?
Bebe. Wait, senin benim yanıma gelmen lazım. Wait, ayak sesi mi yok?
Ecem Granny geldi.
Sizi küçük bücürler. Sizi kurtaramayacaklar biliyorsunuz değil mi? Ağlamayın. Hiç sevmem ağlayan çocukları hiç. Susun. Of yine yine yenildim bu çocuklara, bıktım artık, bıktım.
Ha ha ha.
Bıktım sizden.
Evet, çabuk sopayı bırak da çocukları bulalım.
Tamam hadi gel. Aa sesler geliyor.
Evet, sesleri geliyor. Şu taraftan geliyor.
Odadan geliyor. Odadan geliyor. Aa buradalar.
Çocuklar, gel Lina, Hüma.
Gelin. Gelin gelin.
Gel. İyi misin? Hoppala.
Bizi Granny kaçırdı. Korktuk abla. Abla. Abi. İyi ki geldin.
Hadi çıkalım da Hafsa'yı bulalım ya. Hafsa kim bilir nerede?
Hadi hadi.
Çocukları bulmuşlardır.
Geldiler. İnşallah bulmuşlardır. Kim o?
Biz.
Biz. Aa! Neredeydiniz?
Granny'nin evinde.
Granny kaçırmış ya.
Granny kaçırmış. Biz de onu sopayla bayılttık.
Çok iyi yapmışsınız.
Hadi eğlenceli yapalım. Işığı kapat Ümit.
Hadi.